Şimdi de Antalya'da serbest muhasebeci mali müşavir Atila Gümüş'le birlikteyiz. Merhabalar Atila Bey. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Atila Gümüş, Muğla Ortaca doğumluyum. Ee, ilkokuldan sonra e, devlet parasız yatılı okullarda Ziraat Ortaokulu ve akabinde İzmir'de de Mali Okulu'nu okuduktan sonra e, Antalya'ya Mali İdare'de görev yapmak üzere Maliye Bakanlığı'nca atandım bin dokuz yüz seksen üç yılında. E, on yıl Mali İdare'de görev yaptım devlet adına. onuncu yılımda e, kendimce yeterli dedim bu kamu görevi. Biraz da serbest piyasada çalışmak üzere e, istifa ederek e, mali müşavirlik mesleğine başladım. doksan üç yılından bu yana da stajyerlik dönemle beraber e, Antalya'da e, serbest olarak mali müşavirlik yapmaktayım.
Mali müşavir mesleğinin önemi hakkında bilgi verir misiniz?
Mali müşavirlik mesleği toplumumuzun tüm kesimlerine hitap eden bir meslek olması sebebiyle bence çok önemli, e, işlevleri olan ve güncel e, tutulması, kendi sürekli yenilemek zorunda olan bir meslek olarak bakıyorum. Üst birliğimiz TÜRMOB'un e, yayınladığı bir dergide de mali müşavirin ne olduğunu dört e, kategoride açıklamışlar. Ben de gerçekten de bu şekilde düşünüyorum. Mali müşavir, vergi mükellefinin eli ayağı, kamu otoriterlerinin gözü kulağı, ticari hayatın hafızası, ülke ekonomisinin teminatıdır. Bu dört temelde baktığınızda gerçekten de mükelleflerin eli ayağı oluyoruz. Neden? Ee, ekonomik hayat çok hızlı ve buna paralel olarak da e, devletin yasaları sürekli güncelleniyor, sürekli değişiyor. Dolayısıyla biz bunları vergi mükelleflerine doğru aktarmamız gerekiyor ki onlar da devlete karşı olan ödevlerini zamanında ve eksiksiz yerine getirebilsinler. Kamu otoriterlerinin gözü kulağıyız diyoruz. Neden? Kamu tabii ki her yeri denetlemesi olası değil. Bizler bu mesleği yaparken yarı kamusal görevimiz de var. Kamu adına da doğru muhasebe, doğru vergi, doğru sosyal güvenlik primlerinin hesaplanması gibi unsurları biz de devlet açısından bir zarara uğratılmaması için doğru hesaplama yapmak zorundayız. Ve bu doğruluğu yaparken biz vergi mükelleflerimizin de doğru işlemler yapmasını yön vermemiz gerekiyor.
Ticari hayatın hafızasıyız diyoruz. Evet, gerçekten de bizim meslektaşlarımız, meslek örgütümüz bu konuda bir hafıza oluşturuyor. Bir işletmenin kuruluşundan işte onlarca yıl ticari faaliyetini sürdürdüğü yıllarda bunun muhasebesini yapıyorsunuz, danışmanlığını yapıyorsunuz, yeri geldiğinde finansal raporlamalarda yön veriyorsunuz o ticari işletmeye ve doğal olarak bu sizde bir hafıza oluşturuyor. Tüm bunları üst üste koyduğumuzda da gerçekten de bu meslek örgütünün ekonominin teminatı olduğu sonucuna varıyoruz. Ben böyle görüyorum bu mesleği.
Mali müşavir olarak ne gibi çalışmalar yapmaktasınız?
Faaliyetlerimizde temel olarak muhasebe işlemlerini yapıyoruz. Bunun uzantısı olarak tabii ki e, devletin beklediği bizden bazı bildirim ve beyannamelerin hazırlanması ve bunların zamanında e, ilgili idarelere ulaştırılması. Temel işlevimiz bu olmakla birlikte işletmelerimize finansal yönden danışmanlık, e, bu konuda destekler, e, devletin yayınlamış olduğu bazı teşvikler, bunları e, gerektiğinde mükelleflerle paylaşarak onların işlemlerinde kullanmak üzere e, faaliyetlerde bulunuyoruz. Burada e, bir arada şunu söylemek isterim. Teşvikler deyince e, vergi çok e, böyle gönüllülük temelinde e, yaklaşılan bir olay değil maalesef. Yani ekonominin zorluklarında vergi ödemenin de zorlukları birbirini tetikliyor bunlar. Doğal olarak biz şunu diyoruz. Daha doğrusu bize maliye okulunda öğretilen vergiden kaçınmak haktır, vergi kaçırmak suçtur. Bu ilkeyi de daima göz önünde tutarak vergi mükelleflerimize doğru vergiler, doğru ödevlerini yerine getirilmesi için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz. Bu faaliyetlerimizin yanı sıra ofisimizde bağımsız denetimle ilgili çalışmalarımız var. Ayrıca kısmi olarak bilirkişilik faaliyetlerinde bulunuyoruz. Buna benzer çalışmalar yürütüyoruz ofisimizde.
Atila Bey, ekip önemli. Ekibiniz hakkında bilgi verir misiniz?
Ekibimi ikiye ayırmakta yarar var. Bir kısım muhasebe ve finans bölümü, diğer bölüm ise bağımsız denetim bölümü. Finans ve muhasebe bölümü mali müşavir ve bir de yardımcı personelimizle birlikte üç kişilik bir ekip olarak yürütüyoruz. Bağımsız denetim tarafını ise yine mali müşavirlerden oluşan bağımsız denetçi ruhsatına haiz ekibimizle birlikte yürütüyoruz bu çalışmalarımızda.